Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir grup sahabi rüyalarında Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 7 gecesinde olduğunu görmüşler ve bunu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bildirmişlerdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadir Gecesi ile ilgili rüyalarınızın Ramazan'ın son 7 gecesi üzerinde toplandığını görüyorum. O halde Kadir Gecesi'ni arayan onu Ramazan'ın son 7 gecesinde arasın. Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının son 10 gününde camiye kapanır, ibadete soyunur ve şöyle buyururdu. Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günü içinde arayınız. Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günündeki tek gecelerde arayın. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle buyurdu. Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'ni hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sordum. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla diye dua et.